Bu kadar erken gitmek zorunda mısın?
Gidecek çok yolum var.
Sen yanımda değilken çok korkuyorum.
Bana bu kadar çok mu güveniyorsun?
Biraz daha kalsan olmaz mı?
Keşke.
Seni çok seviyorum. Aşkım. Kaskını unutmuşsun.
Unutmadım. Bilerek almadım.
Neden?
Çünkü uzak yollara gideceğim. O yollardaki rüzgarların yüzümü okşamasını istiyorum. Bu dünyanın en güzel şeyi.
Peki ya benim senin yüzünü okşamamdan daha mı güzel? Ya sana bir şey olursa?
Merak etme, ben kendime güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum aşkım. Ama gittiğin yollarda rüzgarın nereden eseceği belli olmaz. Yüzünü okşayan bir meltem büyük bir kasırgaya dönüşebilir. O yüzden ne olur kaskını tak, korun.